İşte teknolojide geri kaldık. Bilmem onlar tekerleği buldu. Biz yaya kaldık. Bilmem onlar şunu buldu, makineyi buldu, şunu buldu. Sen niye bulmadın, uyudun? Çünkü sen de Fransızın arabayı nasıl yaptığı, bilmem neyi nasıl keşfettiğini bakmadın. Piyano nasıl çalıyor'ya baktın. Nasıl dans yapıyor Frenkler, Frenk gavurları baktın. Sen de biz çok geri kaldık ya, ne olacak? Biz niye kara erkek kalkıp dans yapmıyoruz dedin. Frenk gavurunun, Fransızın, Alman'ın dansını aldın. Sigarasını aldın, prosunu aldın, içkisini aldın, şarabını aldın. Ondan sonra seni uyuttular, uyuşturdular. Kendileri ilerlediler, sen de geri kaldın. Sonra seni namaz, abdest, zikir geri bırakmadı ki. Senin gavurların modalarına işte bak Noel. Noel'ini aldın. Aldın bütün gavurluklarını. Silahlarını, güçlerini, kuvvetlerini, teknolojilerini, sanayilerini alacağına gittin oyunlarını, eğlencelerini, piyeslerini, döpyeslerini, pantollarını, ceketlerini, mantolarını, şapkalarını, fotellerini aldın kardeşim. Ondan sonra hocalar ki bizi geri bırak. Sen Ali Haydar Efendi'yi mi dinledin? Mahmud Efendi'yi mi dinledin? Kaddesallahu aleyhi. Dinleseydin, ben çocuktum Mahmud Efendi kürsüden silah yapmamız lazım diyordu. Ordumuzun çok silah, teçhizat hazırlaması lazım buyuruyordu. Ben çocuktan beri onu dinliyorum. Ben de kafamda o şuur oluşmuş. Sen ne anlatıyorsun? Maymundan türediğini anlattın millete ya.